Arkadaşlar merhaba, Medyum Vedo ben. Medyum Vedo kanalıma hoş geldiniz. Birazdan size tarotla ilgili çok önemli ayrıntılardan bahsedeceğim. Tarot nedir, ne işe yarar, kimler bakabilir, kimler bakamaz gibi önemli ayrıntılardan bahsedeceğim. Kısaca tarihçesinden bahsedeyim. Çok uzun yıllara dayalı, 500 yılı aşkın bir geçmişi var bu tarot destesinin. Saraylarda tarologlar, ünlü müneccim başları çalıştırılırmış. Savaş öncesinde bu savaşın nelere yol açacağını, nasıl bir kayıp veya kazançla sonuçlanacağını işaret eden bilgilere ulaşılırmış. Bunun verdiği tavsiyelerle bu savaşlara girilir veya girilmez, girilirse kayıpları önceden tahmin edilir boyutta olurmuş. İskambil destesini bilirsiniz değil mi? İskambil destesinin atası sayılan bu tarot kartları 78 adetten oluşur. 78 adet kart vardır destenin içerisinde. Her bir karttan bir tane bulunur. Eşli kartlar yoktur. Değnek altılısı, değnek yedilisi gibi değişik ifadelerle adlandırılır. Güneş kartı vardır. Adalet kartı vardır. Örnek veriyorum, rastgele seçiyorum. Kılıç Kralı. Hepsinin ayrı bir ismi var. Ben bu isimlere şimdilik girmeyeceğim. Tarot kartını kimler bakabilir? Tarot kartını herkes bakabilir. Ama iyi bir yorumcu olmak için bu konuda eğitim almak gerekir. Kartların anlamlarını bilmek gerekir. Ve tecrübe edinmek gerekir. Bu fala bakan insanlarla iletişime geçildiğinde, bakılan fal seanslarına misafir olunduğunda, dinlendiğinde bir yatkınlık kazanılabilir. Bunun için tarot falı bakmak isteyen arkadaşlara tavsiyem şudur ki, canlı yayınlarda tarot falı bakarken izleyebilirler. Yorumcu nasıl giriyor, nelerden bahsediyor, tarzı nedir, üslubu nedir? Bunlarla ilgili yüzeysel bilgi sahibi olmalarıdır ilk başta. Daha sonra kişinin kendi yeteneklerine ve yorum gücüne kalır. Bunu işte herkes bakamaz, şu yaştakiler bakamaz, şu cinsiyettekiler bakamaz, şu meslek gruptakiler bakamaz diye bir ayrım yok. Herkes bakabilir. Toplumda şöyle bir inanış var. El alma, ocakçı olma, işte şıh torunu olma gibi durumlar olması beklenir ama öyle bir şey yok. Herkes evliya torunu değil. Herkes böyle el alma olayına sahip değil.
Şahsen ben yılların verdiği tecrübeyle bugünlere gelebildim. Siz de kısa sürede ortalama bir tarot falı bakabilen insan haline gelirsiniz. Zamanla bu pekişecektir. Çok iyi bir noktaya geleceksinizdir. Bu konuda kendinize güvenebilirsiniz. İlk başta yakın çevrenize tarot falı bakabilir. Tecrübe katsayınızı bu şekilde arttırabilirsiniz. Bakınız, her karttan bir adet bulunur. Aynı karttan bir tane daha bulamazsınız. 78 tane kart insanın yaşayıp yaşayabileceği 78 tane olaydan bahseder. İşte doğmak, ölmek, yemek, içmek, gitmek, gelmek gibi ana faaliyetler. Kartların yan yana gelmesiyle anlamları değişir. 78 tane kart var ama 78 tane anlam yok bunda. Her bir kartın yanına gelen başka bir kartla anlamı değişeceği için 78 çarpı 78 hesaplamasından faydalanılır. Yani matematikteki faktöriyel formülü, kuralı tarot içinde geçerlidir. Peki 3 kartın yan yana gelmesi anlamı nasıl etkiler? Yine 78 çarpı 78 çarpı 78. 3 tane 78'in yan yana çarpılması ve derinlik artar. Anlam değişir. Bu anlamları nasıl bulacaksınız? Çok zor değil. Yani matematik problemi gibi bir noktaya dönüşmüyor. Tamamen kişinin yorumlama kabiliyetine ve resimlerden yola çıkılarak bir sunum gerçekleşmesiyle alakalı. Zaten yorumcunun ağzından ne çıkarsa bakım esnasında olacak olaylara da bu şekilde enerji gönderecek, sinyalleri gönderecektir. Örnek veriyorum. Benim seçmiş olduğum kartlarda Kupa Kralı, Kılıç Prensi ve Kılıç Şövalyesi var. Bunu bir ilişkiye yorumlayacağım. Geçmiş hayatındaki ilişkinin henüz zihinlerde bitmediğini, kişiyi özlediğini ve yanında görmek istediğini belirtir baktıran kişinin. Peki bu kişi gelecek mi? O kişi baktıran kişiyi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Çünkü burada Kılıç Prensi var. Olumlu bir anlamdır. Geriye doğru bakıyor ve kılıcını yukarıya kaldırmış. Kendinden emin, geliş açısını görmüş. Yani karşıdan gelirken görmüş gibi bir resim var önümde. Koltukta oturan Kupa Kralı var. Yani bir şeylerin yoluna oturacağını, şu an için sabır gösterilmesi gerektiğini, eğer sabır gösterilirse birdenbire sonuç alınacağını söylüyor. Kişinin pişman olup sevdiği insanın yanına geleceğini söyler. Şimdi rastgele 3 kart daha açıyorum. Şeytan kartı çıktı.
Kılıç beşlisi ve kupa altılısı çıktı. Burada şeytan kartı kılıç kartıyla yan yana çıktığı için şeytansı bir işlem, yani kötü bir işlem olduğunu, büyü muska olduğunu söylüyor kişi de. Bu sebeple ayrılma yaşanmış. Yanındaki kupa altılısı bir aileyi temsil eder. Ailelerden bir kişinin, kadın cinsiyetine sahip bir kişinin bu büyü muskayı bizzat yaptırdığını, bunun için yanındaki bir arkadaşından, akrabasından destek aldığını söylüyor. Zaman dilimi olarak da ne zaman yaptırmış olabilir ona bakıyoruz. Burada para dörtlüsü çıkmış. 4 vakit önce, yani 4 vakit burada yıl mı, gün mü, ay mı onu belirlemek için yanındaki karta bakıyoruz. Evet, haftadan bahsediyor. Yani tam bir ay önce yaptırmış bir işleme işaret ediyor. Bunun yan etkileri, bunun sonuçları nedir? Kişileri birbirinden ayırmak, karşı tarafın aklını karıştırmak, bu baktıran kişiye karşı da böyle bir soğuma, böyle bir artık onu istememe hali yaratır. Bakımlar genelde böyle yorumlanır. Akıcı bir üslup kullanılır. Karşı tarafın hem dinleme algısını canlı tutmak hem de tam olarak odaklanabilmeyi sağlar. Yavaş ve böyle kopuk bir anlatım tarzı karşı tarafın dinleme gücünü ortadan kaldırabilir. Faldan tat almamaya başlar. Bitse de gitsek düşüncesine girmeye başlar. Ne kadar doğru söylerseniz söyleyin, ne kadar güzel ifade ederseniz edin, eğer akıcı bir üslup takınmıyorsanız sıkıntı vardır arkadaşlar. Kelt açı sistemi vardır açılımlarda. Bakınız ondan bahsedeceğim. 12 tane kart seçilir. 12 tane kart seçilir ve 12 tane kart içerisinden geçmiş, şimdiki ve gelecek zaman dilimi arasından böyle bir üçleme yaratılır. Böyle elimle açmıyorum tabii.
Kartlarımı aldım. Güzelce kardım. Bir de şöyle kendi etrafında çevirdim. Çünkü kartların ters açılımda gelmesi, düz açılımda gelmesi fark ediyor. Ters çıkmış kartları düzeltmeye çalışmayın arkadaşlar. Rastgele seçtim. Bu arada karşımızda bir kişi oturuyorsa o kişi seçecek kartları. Ona da nasıl seçeceğini, nasıl bir sunum yapacağımızı, kartları nasıl önüne koyacağımızı birazdan anlatacağım. 12 tane kartı koyduk önümüze. 6'lı 6 da koyabilirsiniz yeriniz darsa. Ben 6 tane koydum. İlk 4 kart geçmiş. İkinci 4 kart şimdiki zaman. Son 4 kartsa gelecek zamanı ifade eder. İçeriğini çıkan kartlara göre temsili bir şekilde anlatabilirsiniz. Kartlarımızı mümkün olduğunca temiz tutmamız gerekir. Çünkü onlara saygı duyduğumuz zaman bize hizmet ederler. Enerjiler açığa çıkar. Herhangi bir kalemle yazı yazmak veya kirlendiğinde öyle kurumaya bırakmak gibi bir şey olmaması lazım. Aynı bir insanın kişisel temizliği gibi onun da elini, yüzünü, tozunu almamız lazım. Bakımını, özenini yapmamız lazım. Şimdi bu kartlarımızın özellikleri saymakla bitmez. Özellikle aşk, eğitim, sağlık, aile, davalar, mahkemeler, ondan sonra para gitmesi, gelmesi, zenginlik, fakirlik, bir sürü, bir sürü şeye öncelik yapar, bir sürü şeyi anlatır. Ölümü bilir mi? Bilebilir. Doğumu bilir mi? Bilebilir. Yani bir kimsenin çocuğu yoksa çocuğun olup olmayacağını, kaç tane olacağını, cinsiyetinin ne olacağını, bazen ismine kadar çıkartır. Bu ismin kimin tarafından konulacağını, işte bu çocuğun hayırlı mı hayırsız mı olacağını, bu çocuğun babası tarafından büyütülüp büyütülmeyeceğini, annenin tek başına bakacağını, daha sonra hani geleceğinde ne meslek yapacağını vesaire bir sürü derin ayrıntıları var. Yani kişi isterse, bakan kişi isterse 10 saat bakım gerçekleştirebilir. Bu kişinin inisiyatifindedir. Karşı tarafın beklentisine ve bakılmasını istediği ayrıntıya kadar belli olur. Yani bana derse ki işte Bana çok ciddi bir açılım yap, upuzun anlat. İşte 5-6 saat anlat. Bunun bir bedeli vardır. Kişiden kişiye değişir. Bazen boş zamanınız vardır. Karşılıksız 5-6 saat sohbet olsun işte bakarsınız. Ama profesyonel bir bakımcı ücretli bakıyorsa bu geniş açılımı için yani normalin üzerinde bir ücret talep edebilir. Çok ciddi bir emek söz konusu. Bakan kişinin hem enerjisi, beyni, çenesi her şeyi yoruluyor. Ve bu 6 saat içerisinde insanın yani doğumundan bugüne, bugünden geleceğe kadar bütün hayatını değiştirebilecek ayrıntıları anlatacaktır. Bakınız bu kartlarımızı başkalarına vermememiz gerekiyor. Yani herkesin kişiye özgü kartları olacak. Ben kartlarımı Ahmet istedi, Ahmet'e verdim. Ahmet de bir karısına fal bakacakmış evde. Öyle bir şey yok. Bir tane falcı arkadaşım tarot kartlarını yanına almamış. Benim bulunduğum bölgeye yakın bir yerde fal bakacakmış. Benden kartlarımı istedi. Kusura bakma. Bu kartlar kişiye özel enerji barındırır. Kart sahiplidir. Yadırgar. Yani diğer kişi yadırgar. O yüzden emanet edilecek son şeydir. Hatta edilmemesi kesinlikle gerekir. Fal bakılan kişiyle yüz yüze görüşülebilir. Telefonda anlatılabilir. Ondan sonra sesli mesaj gönderilebilir. Yani sadece yüz yüze olmak gerekmiyor. Pek çok bakım yöntemi vardır. Uzaktan uzağa yapılabiliyor. Yani buradan ta ben Dubai'ye, Türkiye'den Dubai'ye fal bakmışlığım vardır. İngiltere'ye, Amerika'ya, çeşitli ülkelere. Kartlarımızı almadan önce yani değişik kategorilerde tarotlar vardır. İşte Osho Zen tarotu, Melek tarotu vesaire. Tarot alırken 78 karttan oluşan klasik tarot dememiz gerekir. Nereden alınır? İşte Dost Kitabevi gibi, İmge Kitabevi gibi adını sayamayacağım pek çok kitabevinde yer alabiliyor. Benim tavsiyem internet üzerinden de getirttirebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Çeşitli alışveriş siteleri var bu konuda. Tarotlarınız geldiği zaman hani bir heyecanla hemen bakmak istersiniz. Kişi kendisine bakabilir mi? Bakabilir. Ama çok böyle şey değil. Tavsiyem değil. Ben kendime tarot falı bakmıyorum. Ya zaten bu konuya eğilimli, içgüdüsü yüksek, kalp gözü açık bir insan kartlar olmadan da kendi hayatıyla ilgili hissiyatını konuşturur. O yüzden bana kişinin kendi kendine fal bakması biraz saçma gelebiliyor. Ama bakılabilir mi? Bakılabilir.
Bakanlar var. Ben tercih etmiyorum. Çok da tavsiye etmiyorum. Bilen kişiye baktırmak önemli. Yani bir doktorun kendini ameliyat edemeyeceği gibi hani etse eder ama canı yandığında veya uyuşuk olduğu bölge, örnek veriyorum, lokal anestezi yaptı kendine, işte ameliyat ediyor. Yapar mı? Yapabilir. Ama bir tane doktor arkadaşından yardım istemek varken niye bu zahmet, değil mi? Arkadaşlar durumlar böyle. Tarot kartı ile ilgili, tarot falı ile ilgili sabahlara kadar konuşabilirim. Çok büyük tecrübelerim var. Bugüne kadar 500 bin kişinin üzerinde insanın tarot falına bakmışımdır. Bakanların %99'u, %100'ü memnundur. Ve söylediklerim çıkar. Yani bunu söylüyorlar yıllardır. Baktıranlar bir daha bir daha baktırır. Seneler içerisinde 100 kere baktığım insan vardır. Devamlı görüştüğüm insanlar vardır. Siz de bu gruba, bu mesleğe, bu ilme ihtiyaç duyuyorsanız, ilgi duyuyorsanız tavsiye ederim. Güzel bir meslek. Bunu hobi olarak da yapabilirsiniz, meslek olarak da yapabilirsiniz. Ben hayatımdan memnunum. Yani bu meslekte olmaktan memnunum. Bu mesleği tercih eden insanlar genelde ruhsal olarak dingin oluyorlar, rahat oluyorlar. Çünkü pek çok insanın hayatını dinleme şansları buluyorlar. Onların hayatlarından ders ve tecrübe çıkartabiliyorlar. Çok fazla insan ulaşabildikleri için çevresi otomatikman gelişiyor. Çok fazla insan tanıyorlar. O yüzden normal bir iş yapan insanın, normal gitgelleri olan, normal periyodik rutin işleri olan insanların bu kadar çevre yaratması veya bu kadar tecrübe edinmesi pek mümkün değil. Bu işin böyle bir ayrıcalığı var. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, biraz olsun ilham uyandırdıysa sizde, videomu beğenmeyi, bana kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımız yeni, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok çok öpüyorum. Sevgiyle, enerjiyle kalın. Sağlık, sıhhat, afiyet üzerinize olsun. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinize olsun diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.